Evet, haftaları beklediniz yine gene. Şimdi Enderman nereye çekiliyor ona bakalım. Çift hava durumu sunar. Dındırırım lay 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 lay. Lay lay lay. Birden çekim alanı kopar. Sonra çekim alanı dans etmeye başlar. Ve çekim alanı seri bir şekilde gitmeye devam eder. Gider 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 ve tam da arı duvarına çakar. Sonra arı duvarına bir kilit açılır ve süper çekim onu arı duvarındaki kilide götürür. Ve sonra arı geçidi buradan çıkar ve çekim de arı geçiden geçince Enderman gitmeye devam eder. Ve sonra birden kraker gezegeninden çıkar ve uzayda sürüklenmeye başlar. Ama uzayda sürüklenirken yeni bir gezegen bulur. Onun adı iki kekli tabak çöreğidir ve iki kekli tabak çöreği gezegenine girer. Girer. Orada da çekim onu rahat bırakmaz ve yine çekim onu çekmeye başlar. Sonra çekim kat kut yaparak tam da turuncu roketin yanına düşürür. Sanıyorsunuz ama tabii ki de şaka. Enderman bulduğu gezegen çok tehlikelidir. Çünkü orada değişik yapılar bulunur. Mesela şöyle bir yapıda zombiler vardır ve arı vardır. Ama arılar çalışır ve zombi her an onu yiyebilir. Şimdi mücadele izleyelim. Ben neredeyim? Ama burası farklı bir gezegen. Burası iki kekli tabak çöreği. O da ne? Bu zombi. Ay. Zombi vurma yerine geçti. Şöyle bir şey yapacağım. Marimolar. Evet, marimolar niye böyle diyeceksiniz diyorsanız marimolar uçma günü bugün. Şey yani marimolar uzaya sürüklendi bu gezegendeler ama uzay şeyinden yer çekimi yok, o yüzden havalandılar. Biz nasıl duruyoruz diyorsanız bizim özel botlarımız var.
Mesela zombinin özel botu bozuldu. Bu bizim için biraz daha zor. Şimdi hemen marmorlarla konuşmamız lazım. Ama şimdi özel botu çıkarmak lazım burada. Özel bot. Oh, bakın uçmaya başladım. Ha ama bazı gezegenlerde yani çekimi vardı ama zıplayınca uçuyorduk, burada sıfır. Öyle bir gezegene düşmüşüm ki şimdi ne yapmalıyım? Bence onları elime alayım. Aldım elime. Düş. Ah. Ayrıca canavarlar zıplıyor burada. Onları daha bilmiyoruz. Ayrıca pistonlarla biz başka bir galaksiye gelmiştik. Tamam Enderman, anlatmaya bırak. Geçen bölümde de vardı o. Masalcı polis söylemişti. Ayva. Hem benim cebimde bir piston kalmış, onu kullanayım. Aha. Sanırım Xbox'un tersi her yere piston koymuş. Gene de bunlar gizli piston. Ha yapısına giriyor ve evet, şimdi siz zombi anlamazsınız. Hemen Türkçe'ye çevirelim. Maalesef. Şimdi önce baştakine bakalım. Maalesef başaramadım. Gerçekten mi? Evet. Onlar çok güçlü. Meğerse cebinde ters Xbox'un kalmış. Hem biz ters Xbox'un birer yardımcısıyız. Evet. O çok güçlüydü ama şu anda ters Xbox bu kristal evreninde. Ve orası çok tehlikeli. <laughs> Evet. Ben biraz böyle uzanacağım. Gel buraya. Demek böyle ha? Demek ki onların gizli bir birliği varmış. O birlikte. Eğer o evrene gidersek belki de ters Xbox evreni yok eder, yok etmeyecek. O yüzden evet. Herkes sanıyor ki ters Xbox nerede? Bu sezonda o hiç çıkmayacak çünkü burada. Oraya da ne zaman gideceğiz? Tabii ki de 221. bölümde. Ha, 221. bölüm mü? O zaman bekleyelim. 216. bölümdeyiz. Hop, haga, huk, huk. Şimdi Önce turuncu roketin gezegenini bulmam lazım. Çünkü turuncu roketi alıp gideceğiz. Ay, yanlış söyledim. Yoksa sen mavi roketi sevmiyor musun? Merak etme, seviyorum. O zaman niye öyle diyorsun? Şöyle yani. Turuncu roketi alıp bir burada gezi turu yapacağız. Sonra sarı yere geri ineceğiz. Ben o hani A, B, C, C tuşları vardı ya ki geçen bölümde işte. Orada ben bu galaksideki gezegenleri gördüm ve bu Samanyolu değil ama adı bilinmiyor. Sanırım birileri bizden bunu gizliyor ve o gizlemeyi yok etmemiz lazım. Çünkü bu galaksinin adını bizim bilmemiz lazım. Ya Samanyolu galaksisine yeni gezegenler uçtuysa pistonlarla, bu çok gizemli. Çok fazla. Hı? Ne oluyor? Hava durumu çiftleşmeye başladı. Oh! Evet. Sanırım bu gezegende hava durumu çiftleşiyor. Aa! Evet, gene uzaya geldim. Gene bayılıyorum. Evet. Acaba Enderman'e neler olacak? Hepsi 217. bölümde. <laughs> Evet. Enderman yeniden düşüyor. Ve bayıldı. İnşallah 217. bölümde turuncu roketle kavuşurlar. Burada çift hava durumu bölümün sonunda gerçekleştirmesi lazım. Şimdi herkes merak ediyor Enderman niye ölüyor. Şimdi çift hava durumu bu gezegende olur. Olması çok çok ama çok çok nadir değildir. Bu her gün gerçekleşir. Bu da çatlama şeyinde oluyor. Yani bu gezegen çatlasa da 30 saniye içinde birleşiyor. Hatta bakın birleşti. Yine çift hava durumu gerçekleşti ama neyse ki birleşti. Evet. Bu çok fazla frekans olmaya başladı. Çünkü bu kristalin içinde ne var? Ne var? Bu gül nasıl bir gül? Bize karandihiba mı atıyor? Yoksa bu nasıl? Bu gerçek bir insan mı? Yoksa insandan gizlenmek için böyle bir şey mi yapıyor? Of, çok büyük sorular var. Bu zombi insan mı? Kılık mı değiştiriyor? Ne oluyor? Hepsi çok karışık. 217'de ne olacak? Neyse. Neyse hadi biraz hafta bekleyin. Neyse ki Neyse ki 15 Temmuz, neyse ki 15 Temmuz'da bu bölüm geliyor yani. Bugün 15 Temmuz. Bu arada neyse ki 23 Temmuz'da göreceksiniz. Oh, of, tamam anladık. <laughs>